Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Kingdom diye bir oyun arkadaşlar. Yani YouTube'da falan gördüm işte. İsterseniz serisini çekebilirim. Şimdi evet, direkt zaten kendiliğinden başladı. Gördüğünüz üzere. Abo, ses çok yüksek. Hmm. New, yeni bir krallık mı ne yazıyor? Geçemiyoruz mu biz buraya? Aha. Tamam. Oh yeah. Hızlı koşmak için shift'i kullanıyoruz. Kingdom şimdi kırılacak. Hep öyle olur çünkü. Oo. Ses çok geliyor. Sesi kısmam gerek. Bir dakika. Sesi hızlıca kıs. Hoş. Sese bakın. Ne güzel. Abi çok güzel ses. Her neyse. Ya bu ses kısılmadı. O sesi nereden kısıyoruz? Buradan mı? What the fuck? Ne oluyor lan? Ha, bu başka. Sesi şuradan bir kıs böyle iyi. Tamam. Hmm, koş, koşmak istemiyorum. Bunlar para. Ha. Bu işe yarıyormuş. Böyle. P C'de oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda yani. P C dedim. İleri gidelim. Ha, şurada ok işareti var. Al lan. Sen de al. Dur. Anlamadım. Hmm. Şu hayvanları öldürerek yemek al yapsınlar. Şuna basılı tut. Evet. Tamam, anladım. Oyunun mantığını anladım. Kolay bir oyuna benziyor zaten. Ana. Tamam. Ha, çok güzel lan. <laughs> Dur şunu böyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz ileri gitmek istiyorum. Aa, adamlar var. Herhalde spam gibi bir yer burada.
Al şunu. Tamamdır. Sen de al. Dur bir ben sizden bir önce gideyim de. Dın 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 dın. Dur parayı alayım. Bunu almayı unutmayalım. Her türlü paralar bize gelecektir arkadaşlar. Oyundaki. Hemen hop. O tam yetti, tamamdır. İki kişi eklediğimize göre iki tane yay ve şey yani. Yani bir tane. Ha dur. Bu paraya çökeyim. Şöyle biraz daha gidelim arkadaşlar. At yorulduğu zaman duruyor zaten. Oha. Ormana girince böyle bir olay oluyor. Şunları da alalım arkadaşlar. İki tane şeyimiz var zaten. Para. Çok fazla geriye gitmek istemiyorum. Güzel. Ama buna para yok. Sana para yok. Senden de gel. Seni bir alayım ben. Hop. Ya kısaca halk gibi bir şey yapıyoruz herhalde. Anladığım bu. Para yok. At yorulmuş. İşçiler çalışmak için uğraşmalı. Bu tarafa gidelim biraz da. Biliyorum bu taraftan geldik ama kesinlikle bir şey olması gerek. Dur. Ha. O ne işe yarıyor bilmiyorum. Yine burada da kararacak. Neyse boşver uğraşmayacağım onlara. Acemi gibi başladık. Bunun serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenin. Lan öldür lan. Öldürsene. Bak görünüyorlar. Her neyse bu geceyi atlatabilir miyiz onu bilmiyorum. Aha para verdi. Ver bana parayı. Vursana kızım ya. Anana. What? O neydi lan? Bir şey var orada. Neyse ben gitmeyeceğim, korktum. Hemen gündüz oluyor herhalde. Şimdi savaşçı yerlerimiz olacak. Biz okçuyu çoğaltalım arkadaşlar. Okçu işimizi çok görecek. De bir tane money lazım. Money money. Aha. Aha, tam, tam da yerinde. Tam da yerinde. Ha. Sandık. Bu ne lan? Ha, ikinci gün. Tamamdır. Şey yapabildik mi? Şunlardan şu paraları. Oh, tamam çok güzel. Bir de bakalım şuraya. Dur.
Sen alamadın mı? Ha. Tamamdır. Bundan da biraz money çöktük. Şundan iki tane ok yapalım. Yay yapalım işte, ne oku. Ben şunu yükseltmeyi düşünüyorum. Abi kahraman gibiyiz ya, çok güzel. Oku oraya nasıl atarsın? Yok, daha çok insan almayacağım. Ha. Hop, şunları alalım. Bir tane daha inşaatçı alacağım. üç. Yaptım. Oh, bana money. Yeah money. Neyse onu onlar alır. Ağacı kırdırınca herhalde yeni ağaç e, pa-, para gönderiyor. Her neyse X P gibi alan çoğaltma gibi bir şeye yarıyor herhalde o. Ben bunu daha çok yükseltmeyeceğim zaten. Hemen şöyle bir arkasına bunu bir yapalım. Bu ne bilmiyorum. Görmüş, denemiş oluruz. Oh yeah, ver para. Money ver bana. Daha birçok alanımızı büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu alalım. Okçu çok lazım olacak çünkü o gece gördüğümüz şey çok tuhaftı. Kaç para var? üç beş. Bu kaç istiyor? beş istiyor. Bunu biraz güçlendirsek aslında çok mantıklı olur. Hızlıca bunlar da yapa dursun. Çok fazla kişi olunca daha hızlı yapılıyor gibi. Size para var mı para? Yok. Ha, var. Aldım. Benim oldu değil. Tamam. Bu parayı ben alayım. Tamam, okçu kulesi de oldu. Şimdi bir tane şehitçi yapalım diyeceğim de bunlar da para var mıdır? Var. Oo. Zenginlerden benden zengin bu üçü. İkisi. Ne üçü? Ha, bak bak bak. Alın siz o parayı. Şimdi ben bunu bir tane şey yapayım. Tamamdır. Verin bana parayı. Hop. Dur şimdi. Bunu yapsınlar. <clears throat> Çünkü buradan da düşman gelme şansı var. Herhalde onlar düşman. Her neyse şöylece bir gidelim. Ha, money ver. Bana money. Bana money. O nasıl söyleyiş? Ay, hava bulutlu. Ay nerede? Ben ayı görmek istiyorum. Dünyanın en büyük ayıları. Ha ha ha.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Tamam, çok kötü espriydi. Şimdi. Ha bak, bu zengin çıktı. Şimdi buralara biraz gidelim. Bunları alsak mı? Yok, almayacağım. Biraz açılacağız arkadaşlar ama yani günde olsun.
Saldırılar falan oluyor herhalde. Öyle bir şey var. Ah. Öldür hayvanı. Ya of, bir altın lazım. Ana saldırı mı oldu? Herhalde saldırı oldu çünkü bir odunun kırılma sesi duydum. Tamamdır. Alanımızı bayağı büyütmeyi düşünüyorum. Bunu büyütelim ya. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Aha, üçüncü gün. Hop, şu sandıktaki paraları alalım. Ben şunu bir üçüncü seviye yapmak istiyorum. Oh. Kendi bayrağımız oldu. Şunu da bir level atlatalım. Oh yeah. Come on. Bu zekiler para topluyor mu? Siz de topla. Aha, toplamış. Hop, alalım onu. Senin parana çöktü. Ha. Thanks. Teşekkür ederim lanet olası pislik. Arkadaşlar oyunun sesi yüksek geliyorsa özür dilerim. Onun için şu anlık yapabileceğim bir şey yok. Ama bence çok yüksek gelmiyor. Bir de bunun serisini istiyorsanız lütfen beğenin. Abi çok güzel okçular. Oo tamam, onu on ikiden vurdun da yani çok kötü okçusun. Onu da sen topla artık, ben uğraşamam. <laughs> Şimdi of, klavye düşüyor. İnşaatçıya gerek yok. Bunu geliştirmeye üşeniyorum. Şöyle biraz alanımızı büyütelim arkadaşlar. Hı, senden de şu parayı ver bana. Tamamdır. Sende var mı? Sende de var. Tamam. Şimdi birazcık adam lazım bize. Bunlar yeter. Bunları kırınca herhalde alan yükseltmemiz daha bir olanaklı oluyor gibi. Tam bilmiyorum. Ha, para ver. Ee, zengin oldum sonunda. Böyle bir şey vardı da remix adam. Oo. Abi adam benden zengin. Aa, dur onu ben alayım. Dur şimdi ben bunu yükseltsem mi? Aynen bir yükseltelim. Üçüncü seviye olsun o. Dın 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 dın. Bir tane sana yay olsun. Çünkü avcı çok lazım. Aa bak bir şey yapmışlar, bayrak. Güzel. Ve buralara savunmamız gerekebilir. Bir tane de buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi bu inşa yapar. O da onu yaparsa. Tamam, para verecek var mı? Varmış. Ha, verdi. Yine verdi.
Dur ben şeydeki parayı alayım, ağaçtaki. Abi çok güzel gitmiyor, şuna bak ya. Çok sevdim. Yani oraya bir tane okçu da yerleşir ha. Güzel olur. Tamamdır. Ha. üç altı bizim paramız var o kadar. Yapsak mı aslında? Yaparsak da olur. Dur. Gündüz yaparız. Gündüz daha iyi. Şimdi gece, şimdi yapmayak. Bunun seviyesini yükseltsem mi yoksa duvarın seviyesi yüksek zaten. Bununkini yükseltelim mi? Yükselt gitsin ya. Güvenlik hep iyidir. Şimdi arkadaşlar bu güzel bir duvar oldu. Bu daha güzel. Ananı. Aa, duvar gidiyor, duvar gidiyor, duvar gidiyor, duvar gidiyor. Ha, biri gitti. Bir daha, hadi öbürünü de götür. Ha. Tamam, bunu tamir etsinler, ederler. Ha, burada buğday mı oldu ki? Dur lan, parayı düşürdük. Şöyle bir gidelim. Günün kaçıncı günü olacak bu? beş herhalde. Buradan da saldırı olmuş. Aa, bir sandık dolusu altın. Ye, zengin olduk. Şimdi şunu bir yapalım arkadaşlar. Bunu yapınca alanımız hem büyüyecek. altı. Onu yaparlar. Ben şöyle ilerlemeyi düşünüyorum. Aynen, bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Alanımız olacak. Siz ikiniz gelin. Yok, bir kişi de olur. Şimdi bunlar hayvan toplarken güzel olur. Aa, bir dakika, para düştü. Ha. dokuz tane altın lazım. dokuz altın ne yap oğlum, ne yapıyor ki ya? Çok merak ettim. O ne yapıyor? Ne işe yarıyor? Hop, şunu alayım. Sen de paraları sökül bakayım. Balığa vurma. Ha, tamam. Onda dursun. Burada bir şey yapılıyor mu? O açmış o. Ona gerek yok pek fazla. Şimdi ee, biraz mantıklı düşünürsek şeyi yükseltmemiz gerekiyor şunu. Abi bu ne ya? Her yerde tavşan çıkıyor. Şunu yükseltmemiz çok mantıklı olacağını düşünüyorum. üç altın kaldı ama olsun, değer bence.
Bu ne işe yarıyor bilmiyorum da şunu level atlatabiliyoruz artık. Dur şimdi. Aa, iki tane altın lazım. Ne, bir tane altın lazım. Bunda var mıdır? Sen, aa, var. Hop, sizin paranızla çökeyim ben şimdi. Ee, buna gidelim. İki tane. Arkadaşlar yaycı çok işimize yarıyor. Hem para toplama konusunda iyiler. Bunu yükseltsek mi? dokuz. Yükselse aslında iyi olacak da yedek yay falan da koyalım arkadaşlar. Şimdi ne olur ne olmaz. Şunlarda para var mı? Bunda vardır. Evet. Tamirciye pek gerek yok da olsun ya. Olsun olsun. Hiç olmamasından iyidir. Şimdi biraz yay stoğu yapacağım. Nedense stok yapmayı çok seven biriyim. Bu neye yarıyor? Köprü herhalde bu. Hop. Git git git, tamam git. Oradan uzaklaşmak istiyorum. Geceleri avcılık yapmıyorlar. O kötü biraz. Aslında yaratıklar içinde bekleme gibi bir şey. Her neyse. Ama iyi geliştirdik ha. üç altı. Ha, para ver bana. Money. Şunu yükselteceğiz. Oraya bir tane kule olsun. Ama onun önünde bir yer yok. Bunu yükseltsek aslında daha mantıklı. Buraya yükselince daha güçlü oluyor. Oluyor. Hmm. Yine buradan saldırabilirler. Tamirci gelip bir burayı tamir etse. Tam dört tane okçu. Bence onlar burayı korur. Ha, para. Oha, bu gece hiç saldırı olmadı. Tuhaf. Bir sorun var demektir bu. Şimdi ben bunu level atlatacağım demiştim. Atlatalım arkadaşlar. Uf. Abi çok güzel oldu. Of of of. Abi ben işe yaramaz diye düşünmüştüm ama bayağı işimize yarayacak gibi bunlar. Abi bu ne işe yarıyor ki? Hop bam. Tamamdır. Abi basbaya kale yapıyoruz şu anda. Şu anda basbaya kale yapıyoruz. Şimdi şundan paraları sökülsün. Şundan paralar sökülsün. dört altı niye? beş. Şimdi başka bir şey eklediler mi ki?
Bir tane daha yapmayacağım. Şuradan şey yapalım. Dur, şundan da parayı alayım. Bunu yükselsek mi? Neyse bir tane şey, e, köylü işçi neyse. Alalım şuradan. Bir tane yeterli olacaktır. Şeyi çok merak ediyorum ben. O en son aldığımız şey ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Çiftçiye çiftlik gibi bir şey yapan, yapmaya yarıyor herhalde. Her neyse şimdi birazcık şey stok yapalım. Ya stok değil de biraz geliştirelim kendimizi. Ha, dört, beş, altı, yedi. Paramız yetiyorsa yapalım. Yetiyor. Tamamdır, yetti. Para iyi yetti de. Şimdi bunlar ne kadar da yapar buraya. Güzel. Baya güzel oldu. Sesler falan da eklendi. Değişik sesler. Bir şey yapıyoruz biz burada. Oha. İkinizin de parasını alayım şöyle. Birazdan biraz alanı büyütelim arkadaşlar diye düşünüyorum. Yapsak mı yapak. Bence yapak. Şimdi aa, hiç şeye gerek yok. Şey nerede? Ha bak almış. Neye yarıyor çok merak ettim bu. Bunu takip edeceğim. Bir de dursun, ekrandan çıkana kadar takip edeceğim. Ana. Ana. Ha bak dedim arkadaşlar, bura öyle bir şey yarıyor dedim. Ben biliyorum abi ya, ben biliyorum. Yani bu adam geri çekilse aslında çok mantıklı olacak. Tamamdır. Şimdi bu gece bence çok kötü bir gece olacak. İçimden birisi söyle diyor. Oha. Ay beyaz çıkmadı fark ettiyseniz arkadaşlar. Abi çok kötü. Bir şey olacak. Fena bir şey olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kötü bir şey olacak ya. Şuna bak, tavşanlar bile geliyor.
Aman. Oha, oha. Abi. Abi. Beni mi kovalıyorsunuz la siz? Ha, beni kovalamıyorlarmış. Abi malzemeleri alıp kaçtılar ya. Abi sol taraftan saldırmış bunlar. Abi soldan dalmış bunlar. Solu güçlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yapmam mı ben şimdi çok güçlü bir yer? Amanıza koymam mı ben şimdi size? Hı? Bir tane daha bulup şuraya da yapacağız. Abi bunların şeyleri gitmiş. Paraları falan. Abi. Bize... Aa, ne şu lazım. Ha, tek sen kurtarırsın. Helal lan. Helal lan. Şunları ufak bir düzeltelim. Hop. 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 İki tanesiyle bir yay yapalım. Bir şeye baktım. Ya çok kötü oldu ya. Bizim şeyler gitti. Tamir de edemezler. Ana, ha, tamirci geliyor, tamam. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Her neyse, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.
Videolarımızın altına inerek videoyu beğenip abone olup sosyal medyalarda paylaşırsanız sevinirim.